Hoş geldiniz. Şu güzel kızla kedi bıyıklı sevgilisine ver.
Arkadaşım.
Bunlar nereden tanışıyorsunuz? Ne zamandır arkadaşsınız?
Siteden bebeklik arkadaşım.
Siz sevgili olursanız evlenirsiniz zaten. Genelde öyle olur.
Ya şöyle, site ortamında birlikte büyüyenler birbirleriyle sevgili olamaz.
Niye?
Çünkü böyle kardeş gibi büyüyoruz.
Ama o şöyle şeyler de oluyor. Mesela iki yıl görüşmüyorsun. Bir görüyorsun. Ulan bu ne olmuş böyle deyip aklında gidebilir. Peki bıyıklı. Öncelikle bu bıyığı kim önerdi?
Futbol oynadığım için takımdakilerle beraber yaptık.
Nerede?
Şu an Iğdır'dayım.
Iğdır Spor.
Yok, alt takıma.
Kaç yaşındasın oğlum?
yirmi üç.
Ulan yirmi üç yaşında alt takımda ne işin var? Belli ki olamamışsın futbolcu.
Sakatlandı, mola verdi.
Nasıl savunuyor? Seviyorsun herhalde.
Çok sevindim.
Bunlar evlenir. Hasan Can dedi dersin.
Yok yok.
Annem şimdi çok düşünceli. Bir ara yatak odamıza falan girmişti.
Ne?
Üzerimiz açıldı mı diye.
Oğlum amaç üstünü aç. <laughs>
Yakaladı bir kere. Öpüyoruz birbirimizi tuvalette. Öperken kayınvalidem bir anda bir çıktı.
Tuvalet normal canım. Siz de tuvalette sevişmeyin hayatım. Bir de yumuşatmak için şey diyor, öpüyoruz birbirimizi özlemişiz. Sevgilinin eski sevgilisi evsiz kalmış. Bir hafta sizde kalmak istiyor. on bin dolar veriyorlar. Ne dersiniz?
Ya kalsın ya. Of, çok umurumda değil. Ayrılırım.
Parayı aldıktan sonra.
Parayı alsa direkt araba almaya gider büyük ihtimalle.
Yok mu araban?
Var da çok kazalı. Ama mahallede niye elektrik direği olur ki?
Elektrik olsun diye.
Hayır ama. Ama ben yani her seferinde sağ sol kafamı mı çevireceğim?
Ya bu arada ben yirmi yıldır bu kadar haksız bir cümle duymadım.
Aslında görebileceğiniz en iyi kızlardan birisi.
Bak bu hazır ya.
Evet. Ben kariyerime odaklandığım için sevgili de yapmayı düşünmüyorum şu anda.
Iğdır kaçıncı bal liginde?
Şu an sonuncu.
Kardeşim sen kariyerine odaklanmışsın ama kariyerin sana odaklanmamış gibi duruyor. Sizi çok seviyorum, eyvallah.